Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 372 ve bunun uzun vadesi olan 472 kıdem tazminatı karşılığı hesabından bahsedeceğim. Bunlar arkadaşlar, bu hesaplar 37 borç ve gider karşılıkları hesap grubunda bulunuyorlar. Bunların 47 diye uzun vadelisi de bulunmaktadır. 372 ve 472 kıdem tazminatı karşılığı hesabı, ayrıca 379 ve 479 diğer borç ve gider karşılıkları hesabı bulunmakta. Ben size sadece 372 hesabı anlatacağım. 479 ve 379 hesabı anlatmayacağım. İşleyiş mantıkları aynı. Sadece tek bir fark var, onu da söyleyeceğim. Şimdi bu kıdem tazminatı karşılığı hesabını, yani en azından kıdem tazminatının çoğunu biliyorsunuz. Kamu sektöründe arkadaşlar çalışan işçiler var. Bunlar sürekli işçi olabilir, geçici işçi olabilir, taşeron işçi olabilir vesaire. Bunlar için ayrılan kıdem tazminatları var. Bunları da biz mali tablolarımıza göstermeliyiz. Çünkü bu işçiler emekli olduklarında vesaire bu kıdem tazminatını son çalıştıkları idare ödeyecek. O yüzden de bunları mali tablolarımıza bir yükümlülük olarak göstermeliyiz. Neymiş kıdem tazminatı karşılığı hesabı? İlgili mevzuatı uyarınca belirlenecek esaslar çerçevesinde ayrılan bu çoğunlukla iş kanunu oluyor ve faaliyet dönemi içinde ödeneceği öngörülen kıdem tazminatları karşılıklarının izlenmesi için kullanılır. Şimdi faaliyet dönemi dediğine göre arkadaşlar bunlar da, yani bu hesaplar faaliyet dönemi esaslı çalışıyor. Yani kastedilen şu, diyelim ki siz Eylül ayında başlayan birine ertesi yıla sarkan bir kıdem tazminatı da ayıracaksınız. 372 değil 472 kullanacaksınız. Çünkü faaliyet dönemi içerisinde kullanılabiliyormuş. Başka ne diyor? Uzun vadeli yabancı kaynaklar ana hesap grubu içindeki kıdem tazminatı karşılığı hesabında kayıtlı tutarlarda izleyen dönemde, yani izleyen faaliyet döneminde ödeneceği öngörülen kıdem tazminatı karşılıkları dönem sonunda bu hesaba kaydedilir. Bu hesaba kaydedilir dedi arkadaşlar. Kısa vadelisi olan 372. Yani dönem sonunda biliyorsunuz uzun vadeliden kısa vadeli aktarılması gerekenler varsa bu işlem yapıyorduk. Bu ikinci fıkrada da bundan bahsediyor. Şimdi gelin bir örnekle daha net anlayalım. Diyoruz ki 5 Nisan 2020 tarihinde Milli Eğitim Bakanlığı'nda sürekli işçi olarak çalışmaya başlayan ve 14 Mayıs 2044 tarihinde emekli olacak Ayhan Bey için 8.000 TL kıdem tazminatı hesaplanmıştır. Şimdi kıdem tazminatı ayrılırken arkadaşlar her türlü 630 giderler hesabı borcundan çalışıyor. Tıpkı amortisman hesaplamalarında olduğu gibi. Alacağından çalışacak hesap duruma göre ya uzun vadeli 300, özür dilerim, ya kısa vadeli 372 ya da uzun vadeli 472 kıdem tazminatı karşılığı hesabıdır. Bu da burada vatandaş 2044 tarihinde emekli olacağı düşünüldüğü için arkadaşlar 8.000 TL kıdem tazminatı Uzun vadeli olan 472 kıdem tazminatı karşılığı hesabı alacak kullanılarak ayrılıyor. Burada dikkat ederseniz 830 bütçe giderleri hesabı kullanılmıyor. Çünkü daha henüz Ayhan Bey'e ödenen arkadaşlar bir kıdem tazminatı yok. Yani Milli Eğitim Bakanlığı bütçesinden nakden veya mahsuben çıkan henüz bir tutar olmadığı için kıdem tazminatı ayrılırken tıpkı amortisman ayırırkenki gibi 830 bütçe giderleri hesabını kullanmıyoruz. Hatırlayınız, amortisman hesaplarken nasıl bir kayıt yapıyorduk? Diyelim ki maddi duran varlıklardan binalar için dönem sonunda amortisman ayıracağız. 630 giderler hesabına borç, 257 birikmiş amortismanlar ve değer düşüklüğü karşılığı hesabını alacak diyorduk. Fakat şunu sakın unutmayın arkadaşlar, bunu özellikle söylüyorum. Birikmiş amortismanlar ve değer düşüklüğü karşılığı hesabında da bir karşılığı kelimesi geçmektedir. Ama 250 diyen birikmiş amortismanlar hesapları biliyorsunuz aktifi düzenleyici bir hesaptır. Bakın 257 normal aktif bir hesap ama aktifi düzenleyici bir hesap olduğu için ilk borcundan değil tam tersi mantıkla nereden çalışıyordu? Alacağından. Fakat 372 ve 472 hesaplarda da karşılığı kelimesine geçmesine rağmen bunlar pasifi düzenleyici hesaplar değillerdir arkadaşlar. Normal pasif hesaplardır. Size bazen kafanız karışsın aşağıdakilerden hangisi düzenleyici hesaptır veya değildir diye sorunca bazı arkadaşlar içinde karşılığı geçen kelimeler düzenleyici hesaptır diye ezberliyor. Çünkü amortismanın içinde öyle bir kelime geçiyordu. Fakat bu yanılgıya düşmeyin. Amortisman hesapları aktifi düzenleyici birer hesapken kıdem tazminatı karşılığı hesapları 372 veya 472 fark etmiyor. Normal pasif hesaplar. Bu yüzden de ilk alacaklarından çalışıyorlar. Devam ettik. Şimdi 2024 yılına kadar arkadaşlar 2021, 22, 23, 2043 yılı içerisinde Ayhan Bey için kıdem tazminatı karşılığı hesaplandığında yine aynı buradaki hesabın 630 giderler hesabına borç, 472 kıdem tazminatı karşılığı hesabına alacak kaydı yapılacak. Şimdi diyelim ki burada toplam arkadaşlar 210.000 TL geçmişte hesaplanmış olsun. 2043 yılı dönem sonunda yani 31 Aralık 2043 tarihinde artık ertesi dönem, ertesi faaliyet döneminde 14 Mayıs 2044 yılında tarihinde biz Ayhan Bey'in emekli olacağını öngörüyoruz. O zaman 2043'ün dönem sonunda ne yapacağız? Uzun vadeden kısa vadeye aktaracağız arkadaşlar. Ne yaptık? Bu sefer 472 kıdem tazminatı karşılığı hesabını borcundan çalıştırarak kapattık. Bu sefer alacağından 372 kıdem tazminatı karşılığı hesabını çalıştırdık ve neyi öngördük? Ertesi faaliyet döneminde yani 2044 yılı içerisinde biz Ayhan Bey'in kıdem tazminatını ödeyeceğiz Milli Eğitim Bakanlığı olarak. Şimdi gelin bu olasılıkları inceleyelim.
Dedik ki 10 Mayıs 2044 tarihinde Ayhan Bey için 2044 yılı içerisinde çalıştığı günler ise yani 1 Ocak'tan 10 Mayıs 2044'e kadar 25.000 TL daha kıdem tazminatı hesaplanmıştır. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? 630 giderler hesabına borç, 372 kıdem tazminatı karşılığı hesabına alacak dedik. Bunu ne yaptık? O aylar içerisinde bir toptan veya peyderpey arkadaşlar bu kaydımızı yaptık. Şimdi artık Ayhan Bey'i emekli etme zamanımız geldi. Dedik ki 1 Haziran 2044 tarihinde Ayhan Bey'e 5000 TL'si karşılık ayrılmamış kısmı olmak üzere toplam 248.000 TL kıdem tazminatından 400 TL damga vergisi kesilerek kalan tutar ödenmiştir. Şimdi önceden yıl sonunda 210.000 ayırmıştık. Dönem içerisinde de 25.000 lira ayırdık. Etti mi bize 235.000 lira. 235.000 lirayı ayırdık arkadaşlar. Tabii 8.000 TL'de ilk başta ayırdığımız vardı. O yüzden toplam 372 kıdem tazminatı karşılığı hesabında 243.000 lirası birikti. Şuna dikkat edin. Diyor ki 5000 TL'si karşılık ayrılmamış kısmı olmak üzere. Bu da burada şunu kastediyor. Yani emekli olacağız mı arkadaşlar? Şurada en son ne zaman ayırmıştık? 10 Mayıs'ta ayırmıştık. İşte 10 Mayıs'tan 1 Haziran'a kadar çalıştığı günlere denk gelen kıdem tazminatının için henüz karşılık ayrılmamış. Yani şu kayıt yapılmamış. Gerek yok zaten. Onu da nereye attık arkadaşlar? Doğrudan 630 giderler hesabını attık. 372'yi ne yaptık arkadaşlar? Bu sefer borcundan çalışarak kapattık. Toplamda kaç lira etti? 248 lira etti. Bundan 400 TL damga vergisi kesmiş Milli Eğitim Bakanlığı. Damga vergisi genel bütçeye ait, yani hazineye ait olduğu için ne yaptık? 600 gelirler ve 800 bütçe gelirleri hesabını alacağına yazdık. Kalan tutar olan 247.600 liraydı arkadaşlar. İç ödemeler muhasebe biriminden nakit talep ederek Ayhan Bey'in hesabına gönderdik. O artık emekli oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Burada ne yaptık ama dikkat edin öderken. Bakın 200-830 bütçe giderleri hesabına kaç lira yazdık arkadaşlar? Hem geçmiş dönemlerde ayırdığımız 243 bin lirayı hem de henüz karşılık ayırmamış kısım olan 5000 TL. Toplam 240 bin TL'yi artık şimdi 830 bütçe giderleri hesabını yansıttık. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesinden birebir artık arkadaşlar nakden bir para çıkışı olduğu için bütçe hesaplarımızı yansıttık. Buna dikkat ediniz lütfen. Şurada karşılık ayrılmamış kısmı dediği şu arkadaşlar. Hani bir daha diyor ki 630 giderler hesabına borç, 372 kıdem tazminatı karşılığı hesabına alacak kaydı yapayım. Hani bunu yaptıktan sonra bir daha Ayhan Bey'e para ödeyeceğiz. Geleyim 372 kıdem tazminatı karşılığı hesabını 248 bin liraya yazayım da uğraşma diyor. Zaten Ayhan Bey emekli olacak. Buna ilişkin bir ödeme emri düzenlenecek. Karşılık ayrılmamış kısım kaç liraysa o günler için 10 gün mü 20 gün mü kaç liraysa onu gel direkt 630 giderler hesabına yaz diyor arkadaşlar. Mantığı bu. Peki diyelim ki Ayhan Bey Allah korusun diyoruz ki hani 1 Haziran 2044 tarihinde Ayhan Bey 243.000 TL kıdem tazminatı ödenecekken, hani 248.000 TL diyelim. 248.000 TL kıdem tazminatı ödenecekken hiçbir akrabası olmayan Ayhan Bey'in işe gelirken vefat ettiği öğrenilmiş olup kıdem tazminatı tutarının karşılığı kalmadığı anlaşılmıştır. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Biz Ayhan Bey'e kıdem tazminatı ödeyemiyoruz. Hani ama bunu da yani şu 372 ve 630 giderler hesabında ne yapmamız gerek arkadaşlar? Hani bir şekilde kayıtlardan çıkartmamız gerek. Hatta şurada kafanız karışmaması adına arkadaşlar şuraya 243.000 yapayım. Şu 630 giderleri hiç öngörmeyelim. Kafanız karışmasın bir daha. Şimdi geçmiş dönemlerde biz Ayhan Bey'e 243.000 TL kıdem tazminatı ayırdık. 372 hesabımızın alacağını da bekliyor baki olarak. Fakat duyduk ki Ayhan Bey rahmetli olmuş ve hiçbir akrabası yok. Ona da bu emekli ikramiyesini ödeyemeyeceğiz. Ama bu 372 kıdem tazminatı karşılığındaki hesabı da kayıtlarımızdan çıkmamız gerek. Çünkü bu Milli Eğitim Bakanlığı adına bir yükümlülük olarak, yani bir borç olarak gözüküyor arkadaşlar. Eğer bu tarz konusu kalmazsa, yani karşılığı kalmazsa arkadaşlar ne yapacağız? 372 kıdem tazminatı karşılığı hesabına borç diyerek kapattık. 600 gelirler hesabına da alacak diyerekten arkadaşlar kaydımızı ne yaptık? Tamamladık. Bunu dikkat ederseniz hani konusu kalmayan karşılığı burada kapatırken arkadaşlar 800 bütçe gelirleri hesabına yansımadık. Lütfen buna çok dikkat edin. Hani sınavlarda şu ana kadar sorulmadı ama bence sorulsa çok can yakar bence. Hani neden burada bütçeye gelir yazılmadı? Hani mantığı şu aslında, nasıl ki ilk ayırdığımızda bu kıdem tazminatlarını 830 bütçe giderleri hesabını kullanmıyorsak, bu tarz konusu da kalmazsa arkadaşlar, konusu kalmadığından dolayı da kapatılırsa yine 800 bütçe gelirleri hesabı kullanılıyor. 379 hesap vardı bir de arkadaşlar. Bu 37 borç ve gider karşılıkları hesabında 379 ve bunun uzun vadelisi 479 diğer borç ve gider karşılıkları hesabı diye. Yani işleyiş mantığı bununla aynı. Örnekleri aynı arkadaşlar. Sadece sınavda belki sorulur da bir ihtimal niye kullanıldığını şöyle söyleyeyim size. 2018 yılında bir madde eklendi. Yani şu an bildiğim kadarıyla kullanan bir idare yok. Ama yine de aklınıza ses olarak kalsın. Belki sorulursa zor bir soru olur. Şimdi şöyle kullanıyor arkadaşlar bu hesap. Kamu idarelerinin geçmişteki bir olay sonucunda kontrolünde olmayan gelecekteki belirsiz olayların gerçekleşmesi ya da gerçekleşmemesi ile teyit edilebilecek olan ve ekonomik bir fayda veya hizmet potansiyeli içeren kaynakların çıkışı güvenilir ve gerçekçi bir şekilde ölçülebilen yükümlülükleri için ayrılan karşılıklardan kısa vadeli olan ve bu yönetmelikte diğer hesaplarla ilişkilendirilmeyenler bu hesaba kaydedilir. Yani 379 diğer borç ve gider karşılığı hesabına kaydedilir.
Koşullu yükümlülüklerden ekonomik bir fayda veya hizmet potansiyeli içeren kaynakların çıkışı güvenilir ve gerçekçi bir şekilde tahmin edilenler için, yani tahmin edebiliyorsanız arkadaşlar, karşılık ayrılır ve nazım hesapları ana hesap grubunda ihtiyaca göre açılmış hesaplarda kayıtlı koşullu yükümlülük tutarları ilgili hesaplardan çıkarılır. Dönem sonlarında uzun vadeden kısa vadeye aktarılır diyor arkadaşlar. Hani bu hesabı kuvvetle muhtemel şu an okuyunca da hiçbir şey anlamadınız arkadaşlar. Ama dediğim gibi ben bunu başka bir hesapla birlikte size bilahare anlatacağım. Sadece aklınıza şu metni okuyun, şu metni not tutun. Çünkü bazen sınavlarda şey diyorlar. Mesela şuraya kadar bu hesaba kaydedilir diyorlar, diyor arkadaşlar. Yazıyor yazıyor diğer hesaplarla ilişkilendirilmeyenler aşağıdan hangi hesaba kaydedilir diyor. 379 diğer borç ve gider karşılıkları hesabının olduğunu biliniz. Benim bugün size anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür eder. İyi çalışmalar, sağlıklı günler dilerim.